Doğayla mücadele mi? İmkansızdır. Asla başaramazsınız. Ancak onunla yaşama becerilerinizi geliştirirseniz hayatta kalırsınız. Bu programda en zorlu doğa koşullarında nasıl hayatta kalacağınızı göstereceğim. Rüzgar bıçak gibi keser. Kar bir saatte sizi diri diri gömer. Soğuksa iliklerinize kadar işler. Burası Patagonya, dünyanın en güneyi. Zorlu buzullarla dolu Tronador'un tepesinden Bariloche'ye baktım. Gece ve gündüz sıcaklık farkı 50 santigrat dereceyi bulan Sahara çölünde tam 17 gün yürüyerek Draa Vadisi'nden Jebel Sahro'ya ulaşmayı başardım. Burası Fas. Yeni Zelanda'nın göllerinde ve buzlu nehirlerinde kilometrelerce kürek çektim. Güney Alplerin en yüksek zirvesi Cook Dağı'na 12 saatte tırmandım. Dünyanın en vahşi yağmur ormanlarının bulunduğu Borneo adasında Semporna kıyısından başlayıp zorlu jungle ve vahşi nehirleri geçerek Kota Kinabalu Dağı'nın zirvesine ulaştım. Ben Serdar Kılıç. İçinizdeki doğayı keşfedin. Vahşi doğada kaybolduysanız ve yanınızda çadırınız da yoksa yapmanız gereken ilk şey iyi bir barınak yeri bulmak. Bulunduğunuz coğrafyanın fiziksel koşulları bunun için çok önemli. Daha doğrusu barınağınızın niteliğini belirleyecektir. Dağ ortamında olabilirsiniz, çöl ortamında olabilirsiniz, karlı bölgede, yağmur ormanlarında veya benim gibi çam ormanlarının olduğu bir arazide olabilirsiniz. Unutmamanız gereken iki unsur var. Geceye ne kadar süre kaldığı ve bu noktada ne kadar zaman geçireceğiniz. Zamanınız varsa, birkaç gün geçirmeyi planlıyorsanız ve gün ışığından faydalanacak süreniz varsa kendinize çok uygun bir barınak yapın. Moralinizi yükseltecek, ertesi gün için motivasyonunuzu artıracaktır. Minimum enerjiyle maksimum iş yapmak durumundasınız. Dolayısıyla çok iyi planlama yapıp organize olmanız gerekiyor. Barınağınızı yapacağınız yere su noktanız yakınsa, barınağınıza kullanacağınız malzemeler de barınak çevresinde varsa, aynı zamanda gece ateş için kullanacağınız da kuru dal parçaları da barınağınızın yakın çevresinde ise sizin için ideal bir nokta demektir orası. Barınağınızın yapımına özen gösterin. Çünkü doğada kısa süreli de olsa eviniz olacak. İyi bir yalıtım yapmanız gerekiyor. Güneşten, kardan, yağmurdan, çamurdan vesaire bir sürü doğal etkenlerden korunmak için. Aynı zamanda rüzgarın etkisi ve hava akımlarından da koruyarak sizi barınağınız vücut ısınızı koruyacak ve su ihtiyacınızı azaltacaktır. Kendime çok ideal bir barınak yeri buldum. Barınağımı buraya inşa edeceğim. Bu iki köknar ağacı benim bu geceki barınağım için çok ideal bir yer. Arka tarafını orman, sık ormana yaslamış. Ön tarafı doğuya bakıyor. Nitekim sabah uyandığımda güneşi yakalayacağım ve bana moral verecek. Aynı zamanda etrafta barınağımı yaparken kullanacağım bir yığın kuru ayakta kalmış dal parçaları var. Onları kullanacağım.
Eğer baltamız yoksa bıçağımız varsa o da işe yarar. Bıçakla da iş görebiliriz. Eğer bıçağımız da yoksa hiç dert etmeyin. Yanınızda doğa var zaten. Doğada elde edebileceğiniz bir sürü kesici alet var. Bu çakmak taşı da bunlardan bir tanesi. Nasıl olduğunu göstereceğim şimdi size. Görüyor musunuz keskinliğini? Jilet gibi. Biraz daha incesi daha çok işime yarayacak tabii. Biraz sabırlı olmanız gerekir tabii doğada. Yetişeceğiniz hiçbir yer yok. Sizi bekleyen kimse yok. Sabırlı işler yaparsanız hem az sakatlık verirsiniz hem de başarılı sonuçlara ulaşabilirsiniz. Evet. Bu barınak yapımında, kibritsiz çakmaksız ateş yakımında parçalayacağım ağaçları kullanmamda çok faydalı olacaktır eminim. Hava kararmak üzere. Yaklaşık 1,5 saat sürem var. Bu 1,5 saat süre içerisinde barınağımın malzemelerini bir araya getirerek gayet güzel bir kendime doğada ev yapmış olacağım. Şimdi bu gördüğünüz iki kalın dal parçası ve sağlam olarak nitelendirdiğim ana iskeletin sağlam temelini oluşturacak. Ağacı çapraz olarak koyacağım parçalardan bir tanesi bu. Bir diğeri yerdeki. Barınağımın gece kafama inmemesi için onu sağlam bir şekilde yapmak durumundayım. İskeletini sağlam yaparsam kendimi daha emniyette hissedeceğim. Bunun için de onları bağlarken kızılçam kökü kullanıyorum. Esnek ve sağlamdırlar. Devam edelim koparmadan. Aşağı doğru gidiyor. Hem esnek hem güçlü. Benim için dağda ip taşımaya gerek yok ormanda. Her şeyi bulabilirsiniz burada aradığınız. Sadece küçük detaylara dikkat etmek lazım. Nerede olabileceğine. Mesela buranın dibi yumuşak zemin. Yumuşak zemine yakın yerlerde kökler daha açıkta olurlar ve üzerleri yosunla kaplıdır. Daha sonra bunun üst kısmına yine bunlar gibi bir kuru dal parçası yerleştireceğim. Sağlam olacak ama. Yaş ağaçları kesmek yok ona göre. Kuru dal parçası ama sağlam parçayı koyacağım üzerine. Ve arkayı iskelet oluşumunda dizerek kısa mesafelerle yine kuru dalları dizerek iskeleti oluşturacağım. Çatıyı mümkün olduğu kadar dik tutuyorum ki yağmur suları kolayca süzülsün. Bu üçüncü sağlam ağaç çok işime yarıyor burada. Ana desteği oluşturuyor aynı zamanda. İki tanesi de tabii ki işime yarayacaktı ancak bunun burada olması büyük bir şans. Ve gece uyurken de ya da dinlenirken de ateş başında sırtımı buna yaslayarak destek alabileceğim.
Onların üzerinde izolasyon malzemesi olarak kullanacağım. İğne telli yapraklarla kapatacağım. Bunlar gayet iyi izolasyon sağlayacak bana. Bu arada bunları elde etmek için genç ağaçların en alt kısmındaki dalları kullandım. Bu da bir nevi ağacı budama işi gibi de olduğundan sağlıklı büyümesine yardımcı olacaktır. Dalların dizilimini sapları aşağı gelecek ve hiçbir açıklık kalmayacak şekilde yaptım. Bu da beni en kötü hava koşullarında dahi koruyacaktır. Aynı zamanda yerde uyurken de etraftaki nemden ve hava akımlarından koruyabilmek için yüksek bir platform oluşturacağım. Bunları da platform için kullanacağım. Bunları seçerken kuru ve düzgün olmalarına dikkat ettim. Vücuduma zarar vermesinler diye de üzerindeki küçük dalları iyice temizleyerek pürüzsüz hale getirdim. Evet, yatağımın son ağacını da oturttum. Bu arada baltanızı kullanırken elinizi gözünüzün önüne koyun. Çünkü gözünüze gelebilecek her türlü kıymık veya dal parçası ciddi zarar verebilir. Bu arada yatağımdan biraz bahsedeyim. Gördüğünüz gibi rahat pozisyonda oturabiliyorum yatağımda. Yerden yüksek yaptım. Bunun sebebi ise yağmur veya sel geldiğinde beni yüksekte tutacak. Altından geçecek gidecek. Aynı zamanda kafa kısmını da biraz yüksekte tuttum. 5-6 derece daha rahat uyuyabileyim diye. Odunları biraz sık kullandım. Şimdi bunun üzerine tek yapmam gereken şey izolasyon malzemesi kullanmak. Normalde çadır olduğunda çadırın içerisinde uçurumun altına mat kullanıyoruz ama burada matım yok. Bahsettiğim gibi biraz önce de iğne telli yaprakları bunun altına, daha doğrusu benim altıma bunun üzerine kullanacağım. Muhteşem barınağımı tamamladım. Şimdi kendime dışarıdan birazcık yastık topladım. Eğrelti otlarından. Kafama koyacağım. Bu da kafamı yumuşak ve rahat ettirmesini sağlayacak. Malzemelerim kuru kalsın diye onları da içeri alıyorum. İçeride iki kişilik yerim daha var. Şimdi barınağım hazır. Hem malzemelerim hem de ben geceyi güvenli ve de kuru bir şekilde geçireceğimizden eminiz artık. Bundan sonra yapmamız gereken tek şey sıcak hissetmek için havada soğuyor artık. Ateş yakmamız gerekiyor. Ateş yakmak için de şimdi izleyin bakalım. Doğadaki her şeyin bir anlamı vardır. Nitekim bu yaşlı ağacın kalın ve uzun kökleri güney istikametini gösteriyor.
Bu herkesin bildiği böğürtlen yaprağı. Böğürtlen ve ahududu aynı familyadan. Çok yükseklerde kış mevsiminde daha yeşil kalabilirler. Çocuklarımızın da bildiği gibi. Böğürtlen reçeli olabilir. Böğürtlen dalından koparılıp çiğ yenebilir. C vitamini açısından çok zengindir. Aynı zamanda ahududu da öyle. Bunun yapraklarını keza suda kaynatarak veya çiğ çiğ de yıkadıktan sonra yiyebiliriz. İçerisinde yine C vitamini bolca vardır. Kaynattıktan sonra yalnız C vitamini azalır, tükenir. Bilginiz olsun. Böğürtleni ve ahududuyu aynı zamanda likör yapımında da kullanabilirsiniz. Birçok ülkede bu yapılıyor. Kışın böğürtlen bulmak çok zor buralarda. Ancak bunun yapraklarını topladıktan sonra gece çok güzel çay yapıp sıcak suyun içerisine atıp biraz beklettikten sonra aynı zamanda öksürük için, boğazınızdaki ağrılar için kullanabilirsiniz. Ahududu yapraklarını ise midenizde ağrı varsa, asitlenme varsa ılık suyun içerisinde bekletip 1-2 saat yeterlidir. İçmeniz, ılık içmeniz midenizdeki ağrıyı azaltacaktır. Hatta bu çiğ bile yenebilir. Biraz da ekşi tabii, çok güzel bir tadı var. Gördüğünüz gibi hava aniden değişti ve 10 dakika içerisinde yağmur yağmaya başladı. Şimdi ben bow drill'im için, yani yaylı sistem ateş yakmak için gerekli malzemelerimi oluşturdum. Bu ayakta durmayı başarmış yaşlı ama kuru bir ağaç. Çok işime yarayacak. Göreceksiniz birazdan. Bu yay için ve de ayakkabı bağcığımı kullanacağım. Yaya bağlayacağım. Bağcıklı ayakkabıyla doğaya gelmeniz gerekiyor. Bu da bir örneklerden bir tanesi. Şimdi bağcığımı çıkarayım. Ayakkabı bağcı olarak paraşüt ipini tercih ediyorum doğaya gelirken. Nitekim burada bow drill'de de onu kullanacağım. Tam kazık düğümünü atıyorum buraya. Evet.
Yayım hazır. Şimdi diğer işlemlerde. Şimdi sürtünmede kullanacağım sopa parçası da hazır. Gördüğünüz gibi uç kısmı biraz daha sivri olan yeri yukarıya gelecek. Aşağı tarafı biraz daha geniş. Bu daha çok sürtünme yaratacak. Bunu kıvılcım oluşturacağım yerde kullanacağım. Bunu da üst tarafta elime destek versin diye, elimi koruyayım diye kullanacağım malzeme. Aşağının yerini birazcık açmamız gerekiyor şu anda. Evet. Sopanın ucundan daha geniş olmaması gerekiyor. Buradan çıkacak olan kıvılcım parçalarını aşağıda biriktirmek için hem hava akımlarının geçebileceği hem alttan oksijen alabileceği rahat bir pozisyon yaratıyorum. Deliğin merkezine gelecek şekilde üçgen şeklinde. Şöyle görüyorsunuz, gördüğünüz gibi. Evet. Sürtünmeden oluşacak olan kıvılcımlar buradan aşağı inecekler. Aynı zamanda buradan da oksijenle besleniyor. Aşağı indikleri zaman da biriktireceğim. O biriktirdiğimi de kabın içerisine koyacağım. Şimdi elim içinde kayıp elime girmesin diye birazcık burayı oyuk yapalım. Oyalım. Yukarıda da doğal olarak sürtünme oluşacak ancak minimum yüzey temas edeceği için daha az ısı oluşacak orada. Yani üstteki tarafın yanmasını engelleyeceğim. Alt taraf daha çabuk yanacak. Aynı miktarda döndükleri için alt tarafı daha çok yakacak. Şimdi bir deneyelim. Şu anda bütün malzemelerim hazır. En alta koyacağım ve zemini alt tarafı düz olan tahta parçasını ayağımın altına güzelce yerleştiriyorum şöyle. Oynamayacak şekilde gayet sağlam. Geniş yüzeyi alta gelecek şekilde dal parçası da güzelce yerleştirildi. Ve ateş yakmaya hazır. İlk başta biraz zorlanabilirsiniz yerini oluştururken ama daha sonra yeri oluşunca daha kolay dönmeye başlayacak. Ateşin meydana gelebilmesi için oksijen, yanıcı madde ve ısıya ihtiyacım var. Şu an tek ihtiyacım olan şey ısı. Bunun için de sabırlı ve ısrarcı olmam gerekiyor. Çünkü bulunduğum ortamda nem oranı oldukça yüksek.
Evet. Yuhuu! Ateşimizi yaktık artık. Şimdi her şey daha güzel. Hava iyice soğudu. Yağmur da kara dönüştü. Artık kar atıştırmaya başladı. Sorun değil. Yatağım hazır. Gece geçirmek için ateşimi de yaktım. Çok güzel. Ateşin biraz faydalarından bahsedeceğim size. Yemek pişirebilirsiniz. Giysilerinizi kurutabilirsiniz. Aynı zamanda sudan emin değilseniz suyun temiz olduğundan arıtmak maksatlı da kullanabilirsiniz. İşaret göndermek, hayvanlardan ve küçük yaratıklardan da kendinizi uzak tutabilirsiniz. Bu maksatla da ateşi kullanabilirsiniz. Şimdi ateşimi gece boyunca uyanık, yüksek tutmak için orman içerisinden odun, kuru odun bulmak durumundayım. Ormana dalıyorum. Görüşmek üzere. Şimdi sizinle güzel bir hikayeyi paylaşmak istiyorum. Bir kısmı Kızılderililerden oluşan bir grup bir gün birlikte dağları geçmek zorunda kalıyorlar. Kızılderililer sık sık mola veriyor ancak diğerleri mola vermek istemiyor ve soruyorlar. Neden bu kadar bekliyoruz? Niçin bu kadar duruyoruz? Kızılderililerin cevabıysa ruhlarımızı bekliyoruz oluyor. Bu da doğada hiçbir şey için acele etmeyin anlamına geliyor. Bekleyin, ruhunuz ve bedeniniz birlikte hareket etsin. Ben doğaya zevk almak için geldim. Kaybolsam da tadını çıkaracağım. Barınağım hazır, ateşim yanıyor, suyum da var. Şimdi biraz da yiyecek bulduktan sonra böğürtlen yaprağı da bulacağım, ahududu yaprağı da bulacağım. Bunlarla da güzelce çay yapıp gecenin keyfini çıkaracağım. Değmeyin gece keyfime o zaman. Bugün yine yorucu bir gündü ama ateşin başında olunca bütün yorgunluk gidiyor. Bu güzel ateşin başında dünyanın en güzel yemeği yapılır herhalde. Şu ana kadar topladığım bir sürü mantar var, kanlıca mantarı. Hey! Ulan, 2 yıldır tam bu mantarları yemeyi bekliyorum. Geçen yıl çıkmamışlardı çünkü hava çok kuraktı. Bu sezon çok şanslıyım ve bu gece güzel bir ziyafet çekeceğim. Kanlıca mantarı buldum. Sanıyorum burada birçok var. Akşam muazzam bir yemeğini yapacağım bunun. Ne zamandır bekliyorum, çok özledim. Köylüler bunu ilaç yapımında da kullanıyorlar. Göze iyi geldiğini söylüyorlar. Aynı zamanda ilaç firmalarına satıp para kazanıyorlar. Bu mantar benim için çok kıymetli, çok güzel anılarım var. Daha sonrasında paylaşacağım. Kuzey Yarımküre'de bildiğim kadarıyla kış öncesinde ve kış sonrasında İyi yağmur varsa mutlaka çamlık bölgede bu mantarlardan bulunabilir. Köylüler aynı zamanda bunu iyi tüketen insanların, köydeki insanların kışın hastalığa yakalanmadıklarını söylüyor. Sırf bunları pişirmek için yanımda 3 tane domates getirdim. Ezilmesin diye kabın içerisine taşıdım. Tereyağı, tuz, biber ve keki de unutmadım tabii ki. Şimdi tereyağlarımı koyayım bir güzel. Tereyağlarına bakın. Aşağıda köyden almıştım. Hop, hop, istediğim kadar kullanabilirim. Tereyağına bayılıyorum. Hareket ettikten sonra kalorinin hiçbir anlamı yok. Bunu da doğrayalım. Onları atacağım ateşe. Domates biraz ekşi tat verecek. Tereyağı ile birlikte hele mantar mükemmel olacak. Uf, odun ateşinin üzerinde. Mantarı da keza aynı şekilde doğruyorum. 0 dereceye yakın ısı var dışarıda. Ama şu anda <laughs> 30'un üzerinde bulunduğum yer. Sıcacık barınağım. Biraz daha kuru dal attıktan sonra burada üşümeden, belki tuluma bile girmeden uyku tulumu üzerine çekerek uyuyacağım. Şimdi ateşin başına gidelim. Tutamağımı da alayım. Bıçağımı buraya koyduktan sonra. Bu arada şundan da bir kaşık yapacaktık hemen. Pratik. Üstündeki kuru pis yerleri alalım. Güzel karıştır. Evet. Buyurun ateşe. Bunlar da olmuş gibi gözüküyor. Enfes gözüküyor, enfes. Oh. Yemeden önce koklayınca değeri daha çok artıyor benim için. Bu yemeği çok kolay bulmadım arkadaşlar. Domateslerimi 10 saattir yol yürüyerek taşıyorum. Tereyağını keza yine aynı şekilde. Mantarı ise bayağı uzun bir uğraş sonucunda buldum. Ateşimi yine kendi çabalarımla yaktım. O yüzden bu yemek benim için çok kıymetli. İşte. Muhteşem. Of. Oh.
Çayım oldu sanıyorum. Bardağımı da biraz ufak tefek oynamalarla çay içilir hale getirdim. Termos aynı zamanda. Bu arada bana bu kadar ışık veren metan gazı. Devrilmiş ağaçların dallarının gövdeyle birleştiği yerlerde kopardığım parçacıkları mavi alev yakan bu odun parçalarıyla ışık yapıyorum. Çayım da olmuş gözüküyor. Harika gözüküyor. Kokusu bile geliyor şu anda. Nefis. Bütün gün bu anı bekliyordum. İçine koyduğum böğürtlen yaprakları boğazım biraz ağrıyor. Sanıyorum iyi gelecek bu gece bana. Of, rengi de değişmiş. Harika gözüküyor. Muhteşem. Of, enfes. Şekere gerek yok çünkü biraz tatlı bir tadı var. Böğürtlen yaprağının ona tat verecektir. Diğerleri de ekşi. Zaten bunun içerisine şeker koymak çok yanlış bir şey herhalde. Oh, aman Allah'ım. Bu ne güzel bir çay. Eve döndüğümde oğluma yapmak istiyorum bu çaydan. <laughs> Yanıma biraz parça götürüp. Bu gece onlarla irtibat kurmak için buraya geldim. Benim burada olduğumu çok iyi biliyorlar. Bu 1780 metre rakımlı yerdeki alanın ismi Kurt Çayırı. Benim burada olduğumu çok iyi biliyorlar. Kurtlar, özgüvenleri gelişmiş muazzam yaratıklar. Çocukluğumdan beri onlara hayran olmuşumdur. Bu bölgenin ismi Kurt Çayırı. 1780 metre köylülerin ismini taktığı Kurt Çayırı'na kıştan önce kurtlar gelip çiftleşirler. Bu bölgede sanıyorum 7-8 tane kurt ailesi yaşıyor. Ve bu kurtların burada çiftleşme zamanı şu anda. Onlarla irtibat kurmak için birazdan onlar gibi olacağım. Onların seslerini duymaya çalışacağım. Bu anı bekliyordum uzun zamandır. Bir daha. Mutlaka cevap verecekler biliyorum. Bekleyeceğim. Sabaha kadar bekleyeceğim onları. Bu gece mutlaka kurt sesi duyacağım. Biraz sonra bir daha olacağım.
Ay biraz daha yükselince sanıyorum yaklaşırlar bu tarafa iyice. Dolunay henüz çıktı. Bir ses var sanki. Çok uzaklardan uluma sesi gibi. Çok uzaklardan uluma sesi gibi bir şey duydum kesin. Çıkardığım ince ses, kurtların çiftleşirken çıkardığı ince ses. Daha kalını var. Bunlar yavruladıktan sonra çıkarttıkları ses. Baharda yani. O da böyle. Kurtların sesi avlarını hipnotize edermiş. Kurt uluduğu zaman av ne yapacağını şaşırır, tedirgin olurmuş. O arada zaten kurt yapacağını yapmış olur. Avını yakalamış olur birçok zaman. Evet. Ses var. Kurt sesi geliyor uzaktan. Birazdan iyice yaklaşacak. Merak ediyorlar beni. Birazdan yaklaşacaklar. Düşman olmadığımı anlamışlardır herhalde. Doğayla mücadele mi? İmkansızdır. Asla başaramazsınız. Ancak onunla yaşama becerilerinizi geliştirirseniz hayatta kalırsınız. Bu programda en zorlu doğa koşullarında nasıl hayatta kalacağınızı göstereceğim. Rüzgar bıçak gibi keser. Kar bir saatte sizi diri diri gömer. Soğuksa iliklerinize kadar işler. Burası Patagonya.